Abdülkerim Erkul, Bozüyük Akpınar Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Mahallemiz Covid-19 virüsü nedeniyle dün gece itibariyle karantina altına alınmış bulunmaktadır. Devletimiz bu süre içerisinde gerekli mercileriyle köyümüze gelerek bizimle yakından ilgilenmişler ve durumu kontrol altına almışlardır. Biz de bu süreç içerisinde üzerimize düşeni yapıp bulunduğumuz mahal içerisinden dışarı çıkmamalıyız. Gerçi biz bu kurallara öncesinden de uyuyorduk ama mahallemizin bulunduğu durum itibariyle bundan sonra daha çok dikkat edip üzerimize düşeni yapmalıyız.